İsinda Antik Kenti, Antalya ilinin Kaş ilçesi yakınlarında, Belenli köyünün güneyinde yer alan Likya yerleşimlerinden biridir. Kent, M.Ö. 4. yüzyıldan itibaren varlığını sürdürmüş olup, Roma ve Bizans dönemlerinde de önemini korumuştur. İsinda, küçük bir yerleşim yeri olmasına rağmen, bulunduğu bölgedeki siyasi birlikler ve arkeolojik kalıntılarıyla dikkat çekmektedir. İsinda Antik Kenti'nin tarihi. İsinda'nın tarihi, M.Ö. 4. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Kentin Likya Birliği'ne üye olduğu ve Aperlai, Apollonia ve Simena ile birlikte bir siyasi birlik oluşturduğu bilinmektedir. Likya dilinde yazılmış mezar anıtları, bu dönemin izlerini taşımaktadır. Roma döneminde İsinda, bölgenin diğer önemli kentleriyle birlikte gelişmiş ve bir süre Likya Birliği içinde temsil edilmiştir. Ancak, Antipellos'un zamanla güçlenmesi ve kıyı ticaretinin önem kazanmasıyla İsinda nüfus kaybına uğrayarak eski önemini yitirmiştir. İsinda Antik Kenti'ndeki yapılar ve kalıntılar. İsinda'da yapılan arkeolojik çalışmalar, kent hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Günümüze ulaşan yapılar arasında şunlar öne çıkmaktadır. Akropolis ve sur duvarları. Kentin en yüksek noktasında yer alan Akropolis, doğal kayalıklar ile çevrilidir. Sur duvarları düzgün kesme taşlardan yapılmış olup, özellikle kuzey ve kuzeydoğu kesimlerinde hala ayakta duran bölümleri bulunmaktadır. Mezarlar ve lahitler. İsinda nekropol alanında Likya dönemine ait kaya mezarları ve Roma döneminden kalma lahitler yer almaktadır. Akropolis'in eteklerinde bulunan iki ev tipi anıtsal mezar, Likya mimarisinin önemli örneklerinden biridir. Sarnıçlar ve su yapıları. Kentte, su ihtiyacını karşılamak amacıyla inşa edilmiş sarnıçlar ve yağmur suyu toplama kuyuları bulunmaktadır. Bu yapılar, İsinda'nın yerleşim düzeni hakkında bilgiler sunmaktadır. Tapınak ve kamu yapıları. Kent içerisinde, Roma dönemine ait olduğu düşünülen yapı kalıntıları mevcuttur. Bunlar arasında kamu yapıları ve dini yapılar olduğu tahmin edilen temel izleri dikkat çekmektedir. İsinda Antik Kenti'nin günümüzdeki durumu. İsinda Antik Kenti, günümüzde Kaş ilçesi yakınlarında yer alan ve arkeolojik açıdan önemli bir alan olarak değerlendirilen bir bölgedir. Kentin kalıntıları, Belenli köyünün üst kısmında yer almakta olup, ulaşımı nispeten zordur. Ancak, hala ayakta kalan sur duvarları, kaya mezarları ve lahitler, ziyaretçilere Likya kültürü hakkında önemli ipuçları sunmaktadır. Sonuç olarak, İsinda Antik Kenti, Likya bölgesinin küçük ama tarihi açıdan değerli yerleşimlerinden biri olup, özellikle mezar anıtları, sur duvarları ve su yapılarıyla dikkat çekmektedir. Roma ve Likya dönemlerinden izler taşıyan bu kent, arkeolojik araştırmaların ilerlemesiyle daha fazla bilgi edinilebilecek potansiyele sahiptir.